Ne?
Yapmıyor kral. Akıllı kral. Ay, akıl. Ay kral.
Tamam, Gel bakayım.
Gel gel.
Ne yapıyorsunuz?
Oh.
Ya şey yapmıyor mu?
Yok, zararsız. Sevebilirsin oğlum.
Kral akıllı.
Oyun mu oynuyorsunuz?
Tamam.
Evet.
Ha, ver.
Dükkanı oynayacaktık onu gördük hemen geldik.
Pati ver bakayım.
Pati ver. <laughs> Pati ver.
Aa. Pati pati. Ay.
Pati ver.
Ön tarafa, ön tarafa gel, ön tarafa.
Pati ver. Pati ver.
Gördün?
Aa.
Pati ver.
Evet.
Pati versene.
Ver ablana patini. Heh.
Aa, aferin kral. Ver pati.
İsmi Kral mı?
Evet.
Kira.
Oo.
Sen çok tatlısın canım.
Evet.
Ya, aferin sana aferin.
Pati verecek misin bana? Benim veriyor. Bana?
Aferin.
Korkuyorum.
Ver patini.
Bir şey yapmayacağım.